Video başladı arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Dırın dırın. Şu anda okuluma doğru yürüyorum. Okulda bir sergi var. Klasik arabalar sergisi. Yani bunu nasıl söylerim bilmiyorum. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Klasik arabaları getirmişler. Bizim büyük bir tane avlumuz var. Oraya koymuşlar. Ve bayağı inceleyebiliyorsun. Hatta istersen binebiliyorsun falan. Ay çok tatlı bir şey. Okulumu gerçekten çok seviyorum. Neden? Çünkü aşırı sosyal bir okuluz. Yani etkinliklerin haddi hesabı yok. Şurası bizim ana kampüs. Şurası da benim şu bina, hatta genel olarak derslerimi işlediğim bina. Bu görmüş olduğunuz da tramvay amca.
Şu an hala okuldayım ve birileri dans ediyor, müzik açıyor. Ve arabalar yavaş yavaş gitmeye başladılar. Ben de Jaguar'ın yanında pusu kurdum. Onun sahibinin gelmesini bekliyorum. <laughs> Sahibi gelirse ne bileyim bir içine gireyim, bir içini çekeyim, bir tur bineyim diyeceğim. <laughs> İnşallah çabuk gelir. Yani bayağı bir saattir onu bekliyorum şu anda burada. Ama sıkılmadım. Arabanın sahibi geldi ve arabaya binmeme izin verdi. Hatta arabada biraz seyahat etmeme de izin verdi ve inanılmaz mutluyum. <laughs> Okula kaçta geldiğimi hatırlamıyorum ama saat şu an 7'yi 20 geçiyor. Ve ben çıktım çünkü artık Türk Konsolosluğu'na gidip oy kullanmam lazım. Aynı zamanda şurada dans eden insanlara katıldım. Çünkü dans etmeyi çok özlemişim. Onlar da tam benim bildiğim dansları yapıyorlardı. Biraz dans ettim <laughs> ve fark ettim ki gerçekten özlemişim. Onlar da beni kulüplerine davet ettiler. Bir sonraki etkinlikte ben de onlarla beraber dans ediyor olacağım. Sanırım bu videoyu burada bitireceğim. Çünkü arabalar çok güzeldi ve çektiğim her şeyi paylaşmak istiyorum. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Şöyle düşünüyorum. Bu videonun belki daha çok erkeklerin ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Ama eminim aranızda benim gibi klasik arabalara tutkun olan kızlar da vardır. O yüzden sizi de bekliyorum. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hatta bir sonraki Milano gününde, haftasında, ayında, herhangi bir şeyinde görüşmek üzere. Ha, şey söylemeyi unuttum. Videoyu beğendiyseniz beğene, kanala abone olmaya, şey yapmaya unutmayın. Onu unutmayın. Siz biliyorsunuz onu. <laughs>